Merhabalar. Bu videoda belgeyi hazırlayan kişinin e, ismini nasıl gösterip nasıl değiştirebileceğimizi e, göstereceğim. Aslında çoğunlukla farkında olmasanız bile belgeyi başkasının bilgisayarında hazırlayıp hocaya ödev olarak gönderdiğinizde aslında hazırlayan kişinin bilgisayarının e, kullanıcı adı orada gözükür. Normalde göremeyebilirsiniz. Şöyle görünüm sekmesine gelirsiniz o klasörde. Şurada sanırım listele mi içerik mi hangisindeydi? Şu içerikte. Heh. Şuraya basınca bakın belgeyi yazan kişinin isminin burada gözüktüğünü görebiliyorsunuz. İşte bunu değiştirebiliriz. Bunu Word belgesinin içinden yapıyoruz. Word'u açtıktan sonra dosya, seçenekler. Şurada genel seçeneklerin altında kullanıcı adı ve kullanıcının baş harfleri şeklinde gözüküyor. Buradan hazırlayarak, yani buradan değiştirerek kaydederseniz o belgeyi hazırlayan kişinin ismi o olarak gözükür. Bu önemli bir şey. Bunu başkasının ödevini alırken, çalarken değiştirmeyi unutmayın.